Şimdi dostlar, hemen yanı başımızda yükselmekte olan bu çok etkileyici Sebil Küttab, Osmanlılar döneminden günümüze ulaşmış Kahire'nin El Muiz Caddesi'nin bu orta noktasında en önemli yapılardan bir tanesidir. Alt katı bir sebil, insanlara suyun ikram edildiği yer, üst katı ise bir küttab, katiplerin, yazma öğrenen çocukların çok güzel içerisindeki bir kütüphane ile birlikte eğitim, öğretim mekanı olarak kullandığı çok hoş bir yerdir. Altı sebil, üstü küttab. Sebil küttab yapıları pek çok yerde Kahire'de karşımıza gelir ama bu en güzel örneklerinden biridir. İçinde çok zengin çini tezyinat vardır. Çinileri çok güzeldir. Buranın, bu Sebil Küttab yapısının yapıldığı dönem 1740 ile 1765 yılları arasında adeta bir inşaat hummasına tutulmuş olup bütün işini gücünü bırakarak hayır eserleri yaptırmaya karar vermiş olan çok hayırsever bir adam. Abdurrahman Kethüda'nın yaptırdığı en güzel eserlerden biridir. Kendisi burada bir Osmanlı yöneticisi olarak varken 18 tane cami yaptırmış. El Eser Camii'ni yeniletmiş. İmam Şafii türbesine gittik ya bugün, orayı yeniletmiş. Kalavun Camii'ni yeniletmiş. Bir sürü köprü, çeşme yaptırmış. Çok hayırsever bir adam. 1740'lı yıllarda tam bu Sebil Küttab yapısının ortaya çıktığı dönem biz de Nur Osmaniye Camii'nin yapıldığı tam Kapalı Çarşı'nın yanında aynı dönemlere denk gelir. Lale Devri'nin hemen sonrasıdır. Biz de Sultan 1. Mahmut dönemlerinde işte burada hükmetmekte olan Abdurrahman Kethüda bir Osmanlı Kethüdasıydı. O dönemde Osmanlılar bu bölgedeki yöneticiler arasında adeta bir satranç oynarlardı. Neden? Çünkü burası payitahta uzaktı. Vali bazen çok güçlendiği zaman devlete isyan edebilirdi. Tarihte bunun örnekleri var. Bu yüzden Osmanlılar denge politikası izliyorlardı. Nasıl bir politika? Buranın üç önemli yöneticisi olan kadı, vali ve kethüda arasında biri biraz sivrildiği zaman Osmanlılar İstanbul'un lehine olacak şekilde diğerini güçlendiriyorlar. Diğeri biraz daha öne çıkınca güçler ayrılığı yöntemiyle birinin çok fazla sivrilmesinin önüne geçmeye çalışıyorlardı. O dönemde Kahire'de Memlüklü beyleri vardı. Bizim Abdurrahman Kethüda o dönemde Bulut Kapan Ali Bey diye bir adamını görevlendirmiş. Diğer Memlüklü beyleri arasında iyi bir siyaset gözet, bizim işlerimize mani olmasınlar demiş ve kendisi hayır eserlerine yönelmiş. Mesela eski Avrupalı ressamlar Kahire'de çok güzel bir çizim yapmışlar. Bir hayvan yalağı. Yine Sebil Küttab bir arada ama önünde böyle yalak var. Onu da Abdurrahman Kethüda yaptırmış. Yani Kahire'nin her tarafında izleri olan bir adamdır Abdurrahman Kethüda. Ancak kendi adamı olan Bulut Kapan Ali Bey demiş ki Abdurrahman Kethüda ona, sana demiş bütün yetkilerimi veriyorum. Ben hayır işleriyle ilgileniyorum. Sen demiş diğer Memlüklü beylerini bertaraf ederek Memlüklerin bu semtinde, bu bölgesinde bizim hakimiyetimizi eline al demiş. Ama Bulut Kapan Ali Bey ne yapmış? Bütün iktidarı ele geçirdikten sonra kendisinin hamisi olan Abdurrahman Kethüda'ya ihanet etmiş. Onu Hicaz'ı sürgüne göndermiş. İpleri eline aldıktan sonra Kahire'nin yeni hakimi olmuş. Bu yüzden Abdurrahman Kethüda bu yapıyı da yaptırdığı 1740-1765 yılları arasında 25 yıl boyunca bir Osmanlı yöneticisi olarak bütün Kahire'yi abad etmiş. Ama sonra kendisi Hicaz'a sürgüne gittikten sonra yıllar sonra 1776'da şehrine dönmüş. Kısa bir süre sonra vefat etmiş. El Ezher Camii'nin güneydoğusunda gömülmüş. Kahire ile ismi özdeşleşmiş bir adamdır Abdurrahman Kethüda. İşte en güzel yapılarından bir tanesi budur. Şu mukarnasların güzelliğine bakın. Memlüklü sanatını yansıtan bakın çok güzel mermer işçiliklerini. Yukarıda yine görmüş olduğumuz çok güzel korkuluklu kütüphane binasını, kütap yapısını görebilirsiniz. İçi de dediğim gibi pencereden böyle yakınlaştığınızda o dönemin harika çinilerini görebilmenize imkan sağlayan harika bir görüntüdür. El Muiz Caddesi'nin bakın tam orta noktasında şöyle Kalavun ve Berkuk külliyelerinden buraya doğru geldiğinizde yol ikiye ayrılır. Esas ana cadde bu Abdurrahman Kethüda Sebili'nin solundan Babul Futuh'a kadar giden ana yoldur. Fatimilerin El Akmar Camii ve diğer güzel yapıları bu bölgededir. Bu bölgeden giderseniz ise yol biraz daha daralır ve küçülür. O yüzden caddenin ana aksı sol taraftan devam etmektedir. Biz de sol taraftan biraz daha ilerleyelim, ileriye doğru devam edelim. İçeriye doğru bakmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Çiniler muazzamdır. Yani eskiden görevliler bu içeriden dışarıdan gelip geçmekte olanlara su ikram ediyorlardı. Yani bu Abdurrahman Kethüda öyle hayırsever bir adammış ki her kış battaniye dağıtırmış, bütün Kahireliler onun konağının kapısının önüne gelirlermiş. Çok hayırsever bir adam olduğundan dolayı yoksullar mutlaka ona gelerek evlenemeyenler ondan çeyiz isterlermiş, kızlar çeyizlik isterlermiş, başka ihtiyaç sahipleri giderler kendilerine yardım etmesini isterlermiş. Her kış battaniye dağıtmak, yorgan dağıtmak, insanları sıcak tutacak kıyafetler dağıtmak bu Abdurrahman Kethüda'nın bir geleneği imiş. Burası da onun meşhur sebili. Kim var?